Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size e, bir müşterimizin evinin soğuk olmasından dolayı e, bizden bir yardım istedi. Biz de geldik, kontrollerimizi yaptık. E, dairesinin alt katı boş olduğu için tavanında bir köpük uygulaması yapacağız. E, bu köpük uygulaması da şöyle göstereyim. E, ısı yalıtımına karşı soğuğu ve sıcağı kesinlikle tutar. Çok e, uygun maliyette e, yapıyorsunuz bunu, alıyorsunuz. Ve yüzde yüz de performansı vardır. Yani kesinlikle tavsiye ederim size. Gelin birlikte nasıl yapabileceğiz onu gösterelim. Ee, daha sonra e, uygulamamızı hep beraber izleyelim. Evet arkadaşlar, e, dediğimiz gibi şimdi ısı yalıtımına e, bu köpüğün altına ne kullanabiliriz? Şimdi iki, çeşit, iki, iki seçenek var. Şimdi bunun altına alçı da kullanabilirsiniz. Kalekim de kullanabilirsiniz. Tabii ki bu sizin dış cephe, iç cephe olarak değişir. Dış cephede kullanırsanız kalekim mutlaka kullanmanız lazım. Çünkü alçı yağmur aldığı için düşebilir. Ama biz burada iç cephede kullanacağız ama biz daha sağlıklı olsun diye kalekim kullanacağız. Siz alçı da kullanabilirsiniz yani iç cephede olduğu için. Sıkıntı yok. Yani kalekimi nasıl yapacağız? Onu gösterelim. Şöyle bir kovamız var. Kovamıza biraz su koyduk tabii ki. Ee, şöyle de bir kalekimimiz var. Aldık. Bunu açıyoruz. Şöyle bir şey zaten. Suyun içine boşaltıyoruz şöyle. Kıvamına göre birazcık şöyle. Bu benim için uygundur herhalde. Daha sonra şöyle matkapla, matkapın ucunda bizim bir karıştırıcı aparatımız var. Bunu her yerde bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu an kalekimimizi yaptık, harcımızı. Harcımız hazır. Ama harcı çok güzel karmanız lazım ki hani topuk topuk böyle pürtür pürtür şeyler olmaması lazım ki çok iyi bir şey alırsınız. Hani e, Yani tutturduğunuz zaman hani daha sonra düşme olasılığı olmasın. Yani çok iyi karıştırmanız lazım. Evet arkadaşlar, harcımızı hazırladık şu anda. E, levhamıza şu an harcımızı yapacağız ama nasıl yapacağız? Gelin birlikte gösterelim bunu da. Şimdi elimde benim şöyle bir e, taraklı malam var. Bu taraklı malamın olması da şöyle bir şey. Eğer düz bir malayla yaparsak yani ortası belki yapışmama şansı olur, kenarı yapışmama şansı olur. O yüzden taraklı mala her zaman iyidir. Çünkü her tarafı e, tutar. O yüzden bırakmaz kesinlikle. Ve bir de şöyle bir şey var. Harcın her zaman yaptığınız harç hani çok e, katı olmaması lazım. Çok da sulu olmaması lazım. Kıvamında olması lazım ki tutsun. Yoksa geri bırakır. Yani uğraşırsınız. Gelin birlikte yapalım biz. Bakalım nasıl olacak? Tutacak mı? Gelin bir deneyelim birlikte. Ben şöyle harcımı koyuyorum. Her tarafa şöyle yayıyorum. Daha sonra taraklı malamla şöyle sağına soluna. Yani şöyle bir durum var. Aman burası da boş kaldı. Şuraya da çekeyim, buraya da çekeyim diye bir şeye kapılmanıza gerek yok. Her tarafı dolu olsun diye bir şey gerek yok. Sadece kenarlarına dikkat edin yeterli. Yani bendeki tarak biraz geniş. Bunun dar olanları da olabilir yani sıkıntı yok. Yani elimizde bizim bu tarak vardı şimdilik. Bununla yaptık. Bununla da olur yani. Evet. Şu anda hazır badana. Gelin bakalım yapışacak mı? Bu kadar. Yani eğer bunu yapıştırdığınızda düşüyorsa bilin ki harcınızın yani e, çok sulu yaptığınızdan dolayı düşüyordur. Tutmaz. Biz bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, bugün uygulamamızın sonuna geldik. Böyle bir şey çıktı. Tabii biz bunun üzerine file çekip e, sıva yapmamız lazım ama burası tabii ki gördüğünüz gibi depo olduğu için pek de gerek duymuyoruz. Çünkü yeterli bence bu kadar. Sadece daha sonra kuruduktan sonra yani bu e, açık olan taraflarına bir sıva yapacağız ve bitireceğiz. Umarım e, bir katkıda bulunmuşuzdur.
Ee, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Desteğinize çok ihtiyacımız var. Evet, kanalımız daha yeni. Ee, yavaş yavaş büyümeye çalışacağız sizinle birlikte. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Tekrar bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.